Bugün Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Manisa Şubesi Başkanı Sayın Doktor Muzaffer Yurttaş dernek faaliyetleri hakkında bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Sayın Başkan, öncelikle kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, e, ben Doktor Muzaffer Yurttaş, e, bin dokuz yüz altmış yedi yılında Manisa'nın Kula ilçesinde doğdum. İlk orta lise eğitimimi Turgutlu'da tamamladım. dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. E, sonra genel cerrahi ihtisasımı yaptım. Ülkemizin değişik köşelerinde genel cerrahi uzmanı olarak, e, hizmet ettim. E, iki bin on bir yılında, e, Manisa Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Manisa'yı temsil ettim. Onurlu, güzel bir görev yaptım. iki bin on dokuz, e, yılından bu yana da, e, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Manisa Şube Başkanı olarak, e, görevimi devam ettirmekteyim. Aynı zamanda yazarlık çalışmalarım var. Evli ve iki kız babasıyım.
Sizce Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği ne ifade etmektedir?
E, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği öncelikle Sayın Genel Başkanımız Ekrem Erdem'in Bizimki Türkçe Sevdası diye başladığı yolculuğu Türkiye'nin yirmi beş ayrı bölgesinde bir mektep haline gelmiş bir, e, sevdalılar, Türkçe sevdalılar, e, ekibidir diye tanımlayabiliriz. E, Dil ve Edebiyat Derneği bence, e, Türkçedeki, dilimizdeki yozlaşmayı, e, görüp ona çareler arayan, tabelalardaki, e, sosyal medyadaki yazı ve, e, söylem dilindeki, e, bozulmaları, e, dert edinen insanların, e, bir araya geldiği, e, güzel bir, e, örgüt, e, teşkilat ve dernek demektir.
Manisa'da çokça ed-, edebiyat faaliyetlerinizi, dil ve edebiyat faaliyetlerinizi görüyoruz. Türkiye Dil ve Edebiyat Manisa Şubesi olarak hangi projeleri hayata geçiriyorsunuz?
Evet, öncelikle başlıklar halinde söylemek gerekirse her ayın, e, ilk perşembesi Manisa İrfan Meclisi Edebiyat Sohbetlerini yapıyoruz. Geçmişte, e, yine, e, Kitap Kahvem projemiz vardı. Hala devam ediyor. Onun dışında, e, köy okullarına kitap kampanyamız, köylerimizde bulunan çocuklarımıza kitabı ulaştırabilmek için düzenlediğimiz bir kampanya. E, Kardelen, e, dergimiz, genel merkezimizin yayınlamış olduğu Kardelen Çocuk Dergisi. Ondan esinlenerek o, e, editörüyle birlikte yapmış olduğumuz Kardelen Çocuk Edebiyatı ve Kardelen Genç Edebiyat Mekteplerini sürdürüyoruz.
İrfan Meclisi Edebiyat Sohbetlerinin Manisa'da heyecanla beklendiğini biliyoruz ve birçok katılım gerçekleşiyor bu sohbetlerde. Köy Okullarına Kitap Kampanyası yine çok e, güzellikle yürüttüğünüz bir kampanya. Tüm okullar size minnettar bu konuda. Kardelen Çocuk ve Genç Edebiyat Mektebi de yine aynı şekilde çok sevilen ve takip edilen bir proje. Bu projelerden kısaca bahseder misiniz bize?
Evet, e, İrfan Meclisi Edebiyat Sohbetleri okuyanı, yazanı, düşüneni, çizeni, söyleyeni bir çatı altında toplamayı amaç edinen bir proje. Burada hiç kimsenin siyasi görüşüne, kimliğine bakmadan Manisa'da edebiyat sahasında, kültür sahasında, sanat alanında ben de varım, Manisa adına, kültür adına ben de bir şeyler söylemek istiyorum diyen herkesi bu çatı altında e, toplamayı hedef edinen e, bir çalışma İrfan Meclisi Edebiyat Sohbetleri. Yunus Emre Belediyesi İrfan Meclisi salonu, zaten bu salonun ismini de biz ortak olarak vermiştik. E, bu salonda her ayın ilk perşembesinde gerçekleştiriyoruz. E, çok değişik konuları ele alıyoruz. Yani edebiyatçılarımızı inceliyoruz. Gönül almak, vefa konularını ele alıyoruz. E, şiir ve türkü geceleri gerçekleştiriyoruz. Edebiyata dair, e, kültüre dair, sanatımıza dair ne varsa orada e, bir e, halka daha çerçevesi içerisinde bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Manisa'nın üniversite camiasını, Milli Eğitim camiasını, e, Diyanet camiasını, sivil toplum kuruluşu temsilcilerini, Manisa'da e, kültür ve sanatla uğraşan yazarlarımızı, çizerlerimizi, şairlerimizi, edebiyatçılarımızı ayda bir e, bir araya getirdiğimiz e, muhteşem, güzel bir faaliyet e, İrfan Meclisi Edebiyat Sohbetleri. Hakikaten bir sohbet e, aşamasında, e, sohbet güzelliğinde geçiyor ve buradan e, gelen herkesin de memnuniyetle ayrıldığı bir proje. İkincisi e, köy okullarına kitap kampanyası. Bu bizim e, şehir merkezlerinde kitaba ulaşmak daha kolay, kitapla e, e, kütüphanelere ulaşmak daha kolay. Ancak köylerde bu imkan biraz daha e, sınırlı olduğu için biz arkadaşlarımızla birlikte, dernekte, derneğimizin e, çatısı altındaki üyelerimizle, yönetim kurullarımızla birlikte e, kendi topladığımız ya da bağış olan kitapları derleyip toparlayıp onları gözden geçirerek köylerde belirlediğimiz köy okullarına, öncelikle Manisa il ve ilçelerindeki köy okullarına gönderiyoruz. Ancak deprem <clears throat> altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen deprem nedeniyle deprem bölgesine bu kampanya çerçevesinde dört bin adet kitap ve bir kitaplık kurulmasına vesile olmuştuk. Bazı e, köy okullarına da gönderdik ama amacımız Manisa il ve ilçelerindeki köylerdeki çocuklarımıza kitapla buluşturmak. Onları ziyaret ediyoruz. Köyler, o gün gittiğimizde köyde bir şenlik oluyor. Çocuklarımız e, kitaplarını bizzat e, ellerine teslim ediyoruz. E, öğretmenlerimizle, müdürlerimizle görüşüyoruz. Güzel bir proje. Kardelen Edebiyat Mektebi, Çocuk Edebiyat Mektebi, Genç Edebiyat Mektebi. E, Kardelen e, dergimiz, çocuk dergimizin e, editörü Sayın Elif Tokkal hanımefendinin e, müellifi olduğu bir proje. Bu projede e, ilkokullarımızda, ortaokullarımızda ve liselerimizde e, belirlediğimiz okullarla e, bir e, çerçevede sözleşmemizi yapıyoruz ve yazarlarımızla e, hikaye nedir, masal nedir, e, roman nedir, e, çocuklarımıza biyografi nedir, edebiyat nedir, kelimelerimiz nedir, Türkçe hassasiyetimiz nedir? Bunlar bizzat yazarlarımız tarafından, e, derneğimizin e, çoğu derneğimiz üyesi ya da gönüllüsü diyelim. Arkadaşlarımızın derslere bizzat yazarın, romansa roman yazarı, hikaye ise hikaye yazarı, şiir anlatacaksa bir şairimizin bizzat derslere katıldığı, çocukların yazarlarla, şairlerle buluştuğu çok verimli, okul öğrencilerinin, öğretmenlerinin ve idarecilerinin ve velilerin mutlu olduğu bir proje. sekiz dokuz saatlik gerçekleşiyor. Son saatinde ise öğretmen, veli, öğrenci ve anlatıcıların, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği çatısı altındaki kişilerin de bir araya gelerek bir salonda toplanıp neler gördüler, neler öğrendiler onları değerlendirdiğimiz bir proje. Hakikaten çocukların gözlerinde, velilerin bakışlarında, söylemlerinde bu projenin ne kadar faydalı olduğunu görüyoruz. İnşallah bu projelerimize de devam edeceğiz.
Başka ne tür faaliyetler yapıyorsunuz?
E, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Manisa Şubesi e, gerçekten e, aktif e, bir şube. E, değişik bu rutin e, geleneksel olarak yaptığımız, her ay yaptığımız bu programların dışında yirmi bir Aralık Şebi Yelda e, en uzun gecede e, bu yıl içerisinde, iki bin yirmi dört yıl içerisinde gerçekleşmiştik. Saz, Söz ve Biz diye bir proje. E, şiir ve türkü gecesi yapmıştık. Muhteşemdi. İnşallah gelecek yıllar içerisinde onu da gerçekleştireceğiz. Yani altı yüz elli kişilik salonda bin kişi ayakta e, bu e, programı izlemişti. E, halkımızın teveccühünden dolayı teşekkür ederiz. Onun dışında e, biz Manisa'da kültür, sanat, edebiyata katkı veren herkesi ödüllendirdiğimiz, plaket verdiğimiz bir proje e, ortaya. Manisa Kültür Sanat Edebiyat Ödülleri töreni yaptık. otuz bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde yaptık. Ama her yıl bu projeyi devam ettireceğiz. Ee, onun e, dışında e, gezilerimiz oluyor, e, ziyaretlerimiz oluyor, kültürel faaliyetlerimiz oluyor.
Peki geleceğe yönelik planladığınız faaliyetler nelerdir?
Evet, bunu da kısaca izah edeyim. Geleceğe yönelik olarak bizim e, Trende Okumak Güzeldir diye bir projemiz var. Manisa'dan e, kitaplarımızla, dergilerimizle trene bineceğiz. Alaşehir'e kadar kitap okuyacağız, dergilerimizi dağıtacağız, on, e, insanların okumalarını teşvik edeceğiz. Fotoğraflar, videolar çekeceğiz. Tekrar gelişte aynı şekilde bir günlük bir e, projemiz var. Bunu hayata geçireceğiz. Yeni dönem içerisinde e, yine söyleşi, E, kitap e, yazarlarımızla imza günleri düzenleyeceğiz. Kitap fuarlarına katılacağız. Bugüne kadar katılıyorduk. Bundan sonra da inşallah bunları gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Yeni bir projemiz var. E, Ustaya hürmet, esere merhamet diye. Manisa e, değişik e, sanat dallarında hat, tezhip e, ve benzeri debru, e, bakır, oymacılık, e, ahşap e, sanatlarında e, hizmet eden, e, kıyıda köşede görünmeyen, görülse de bilinmeyen e, insanları topluma tanıtmak amacıyla söyleşiler gerçekleştirmeye başladık. Bu söyleşilerde e, sanat ile uygun, e, ilgilenen insanları toplumla buluşturmayı amaçlıyoruz. Bu söyleşileri inşallah ileriki döneminde televizyon programlarında da e, halkımızla e, buluşturmak, sosyal medya vasıtasıyla halkımızla buluşturmayı hedefliyoruz. Bütün bu projeler e, gelecek adına e, önemli. E, İnşallah gerçekleştirmek nasip olur.
İnşallah diyoruz. Derneğinizin bu kadar faaliyeti yürütebilmesi ve başarının arkasındaki sır nedir?
Evet, e, öncelikle bu bir ekip işi. Başarının, e, başarı hiçbir zaman tek kişiyle e, olacak bir şey değil. Bizim her faaliyetimizde, e, her faaliyetin gerisinde kameralardan uzakta, kameralara bile görünmeyen, o işin içerisinde olmayan mutfakta çok güzel bir ekibimizin olduğuna, gönüllü, birbirine gönül vermiş, gönül bağıyla bağlı, Türkçe sevdalısı, Türkiye sevdalısı, bayrak sevdalısı bir ekibimiz var. Bu ekibimizin e, başarısı olarak görüyorum ben. İnşallah gelecekte de e, bu projeleri artarak devam eder. E, gelecekle ilgili deyince aklıma geldi. Bizim Manisa Kültür Durağı diye Yakut Ağa Sıbyan Mektebi, tarihi bir mektep var. O projenin, projeyi inşallah e, hayata geçireceğiz. Manisa Kültür Durağı adı altında. Orada pek çok sosyal faaliyetler gerçekleştireceğiz. Ramazan içerisinde de bu projemizi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bunlar dediğim gibi bir ekip işi, ekibin başarısı. Genel merkezimizden Sayın e, Genel Başkanımız Ekrem Erdem'den aldığımız e, azimle, güçle, ondan aldığımız motivasyonla, onun e, bize vermiş olduğu şuur ile e, geleceğe doğru inşallah hep birlikte yürüyoruz. E, ben e, katkı veren, destek olan, e, projelerimize dahil olan ve e, projelerimizde bizzat gelerek izleyen, e, Manisa'da bunu, bu değeri gören e, ve destek veren herkese e, bu vesileyle çok teşekkür ediyorum.